Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Bantı mı çıkaralım?
Bugün günlerden cumartesi. Biz şu anda kahvaltıya geldik ama kahvaltının gelmesini bekliyoruz. Sipariş verdik. Kahvaltı gelene kadar da burada şu oyun alanında oynayalım dedik.
Bu lastik. Bu lastik. Bu bir şey değil.
Geldiğimiz mekanda oyun alanı var. Çok güzel. Burada takılıyoruz hep birlikte.
Hangi rengi istiyorsun? O ne renk?
Ben de öyle bir vlog başlatayım dedim.
Ne renk? Sarı.
Şu an çok açım gerçekten. Kahvaltımız gelmiş.
Gel buradan. Babacığım buradan.
Hadi bakalım. Bak oyun alanı çok güzel. Bizim minnoş uyandı. Şimdi nasıl lastik toka alacağız? Evde hiç lastik tokası kalmamış. O minik siyahlar var ya.
Naz sana toka alalım buradan.
Bir de ne alacaktım? Aa, şimdi aklımdaydı, unuttum. Evet, şarkımız eşliğinde ara ara. <laughs> Naz okula gitmek istedi. Okula götürüyoruz onu. Şimdi okula gidiyoruz. Oraya okul diyor Naz, oyun evine. Orada birazcık eğlensin, oynasın. Ondan sonra bakarız. Ya amacımız hafta sonu hani Nas'ın eğlenmesi, Nas'ın aktivitede bulunması. Naz nerede mutluysa biz de öyle mutluyuz. Kuzum benim.
Naz, oyun evinden...
Anne gel. Anne gel.
Nereye
Muya gitti.
Tamam, dondurma. Anne gel, tamam, dondurma yiyeceğiz birlikte. Ben de mi yiyeyim? Tamam.
Baba gel. Muya.
Tamam babacığım, birlikte yeriz.
Baba sen de ye dondurma. Tamam. Ay yavrum ya, biz de yiyelim diye şey yapıyor. Tamam, hep birlikte yiyeceğiz dondurmayı. Biz şimdi çıktık oyun evinden. Tam yani bir saat oynamadı Naz.
Düz mü?
Aha, düz aşkım. Bak orada yol kapalı herhalde. Bir saat durmadı. Yani çıkmak istedi kendi. Bir 40-50 dakika sonra çıkmak istedi. Şimdi sahile gidiyoruz. Naz dondurma yiyecek. Naz hangi renk yiyeceksin?
Mame.
Pembe. Tamam, pembe alalım. Nas'a pembe dondurma alacağız.
Tamam babacığım, tamam.
Hiç sevmiyor arabayı. Hiç hiç. Arabada dayanma süresi 5 dakika. Park.
Dondurmacı bekle.
Dondurmacı bekle diyor.
Biz parka gideceğiz çünkü ilk önce.
<laughs> Tamam.
Peki bisikletini de alalım mı babacığım? Almayalım bisiklete.
Arabada şu an fenalık. Arabada fenalık geçirdi. Biz tatile nasıl gideceğiz bilmiyorum. Naz tabii ki bizim dondurmaları yedi. <laughs> Kendi dondurmasını bize veriyor. Bizim dondurmayı istiyor. Çok akıllısın. Anne. Efendim anneciğim. Bu kimin dondurmasıydı? O annenin de. Peki Nas'ın dondurmasını kim yedi? Tek top pembe rengi anne yedi. <laughs> Bir de külahların altlarını ısırıyor bak.
Üstümüz komple dondurma.
Altını koparıyor. Önce akıyor o yüzden oradan sürekli.
Gelsin atlayacak çağır.
<laughs> Herkes denize atlasın istiyor. Herkes. Bak şimdi bak oradakilerin de yanına gidecek. Sayacak. 1, 3, 5, 7, 6 atla. <laughs> Öyle diyor. Çocukların hepsi suya atladı. <laughs> Naz bekliyor diye hepsi atladı. Bak gördün mü, atladılar. <laughs> Naz istiyor diye hepsi suya atladı ya.
O da atlıyor.
<laughs>
Hop, o da atladı.
Tamam.
Hadi ileri gidelim, onlar da atlasın.
Bunları da attık denize. Hadi şimdi sırada kim var bakalım. Tamam, parkı gördük şimdi.
Parka gidiyoruz.
Evet. Bak kendi kafasına göre gidiyor bak. Naz, anneyle babayı da bekle. Biz de gelelim.
Parka girecek misin?
Naz kaç dakikadır salıncakta?
Vallahi 40 dakikadır sallanıyoruz yani.
<laughs> Naz anneciğim kız bir saat olacak neredeyse.
Sıkılmadım.
Sıkılmadın mı?
Dade.
Kim geldi? Bak bak bak.
Yavaş geç babacığım. Yavaş. Kardeş de var. Sen de buradan geç istiyorsan babacığım. Biz de oradan geçelim.
Döndük dolaştık gene salıncağa geldik. Bu seferki salıncak da büyük, daha rahat. <laughs> Uyuyacak gibi duruyor. <laughs> Baksana mayıştı. Naz. Uçakların oraya geldik yine. Salıncaktan anca öyle indi. Yani uçaklara bakacak diye. <laughs> Naz gördün mü? Yavaş yavaş arabaya doğru gidiyoruz artık. Acıktık hem bir şeyler yeriz. Naz nereye geldik? Naz. Mantıcıya geldik. Şurada Erse Mantı Evi var. Çok merak ettim burayı. Instagram'da gördüm. Naz ne yiyeceğiz?
Mama, mama, mama,
Evet. Oturur oturmaz direkt böyle ikramlar geliyor. Menü geldi ikramlardan sonra. Bakalım ne yesek? Hangi mantıdan yesek? Sinop mantısı da çok güzel duruyor. Şu Çin mantısı da çok güzel duruyor. Naz hepsi çok güzel duruyor.
mama, mama, mama.
Evet. Oh afiyet olsun. Naz sen bunu sevdin mi? Evet mantı geldi. Karışık bu. Naz zaten ikramlıkları yedi. <laughs> Biraz da mantı yesin Naz. Bekle anneciğim. Sıcak mı? Çok değil mi?
Sıcak.
Sıcak. Anneciğim sıcak bunlar, tamam mı? Çok güzel gözüküyor. Gerçekten Instagram'daki gibi gözüküyor.
Küçüklerden.
Yeri çok beğendik. Instagram'dan görüp geldim zaten. Favorim de Sinop mantısı oldu.
Buraya mı ineceksin, annenin yanına mı ineceksin?
Çıtır mantı.
Anneye mi?
Çok güzeldi.
Tamam.
Bir daha gelirsem Sinop mantısından yiyeceğim. Çıtır mantıdan. Şimdi annemlere geldik. Annem orada. Tunca ile Naz otoparkta. Naz akülü arabasını kullanıyor içeride. Şimdi kargom gelmiş bugün annemlere. Şimdi açayım. Çok merak ettim. Ayakkabı almıştım. Çok istediğim bir sandalet vardı. Acaba o mu geldi? Bakayım. Aa gel, evet, ayakkabım. <gasps> Çok güzel.
Oturmuş armut bekliyor ya.
Gökhan abiciğim selamünaleyküm.
Naz ne bekliyorsun?
Hamdolsun, siz nasılsınız inşallah?
Annem armut atacak, onu bekliyor.
Maşallah.
<laughs> Tamam verecek şimdi, poşete koysun. Tamam armut verecek. Naz anneanneye bağır çıksın.
Bak atıyor anneanne.
Ah. Bak bak armut. Ah.
Gel babacığım.
Armut.
Ya meyve canavarı bu ya.
Gel otur hadi. Oo Naz. Bak.
Gökhan de Gökhan.
Oo. Eve geçiyoruz da. Dede de bizimle gelecekmiş. <laughs> Babamsız asla gelmedi. Haydi bakalım. Tamam. Uyku geldi. Tamam. Tamam, üstünü de değiştireyim ben senin. Hadi bakalım. Yatağımızı bile bak düzeltmemişiz Naz. Pazar gününden tekrardan merhabalar. Bugün <laughs> birazcık geç devam ettim vloguma çünkü uyandığımda saat 1'di. Öğlen 1. Baba kız kalkmışlar erkenden, kahvaltı etmişler, oynamışlar, eğlenmişler. Aa, burada da parfümcü var. Burası nasıl acaba? Şimdi nasıl oyun alanına getirdik. Ay çok güzel esiyor ama önce bir yemek yedik. Şimdi de o büyük oyun alanına gireceğiz. Ay çok karanlık. Evet, çok karanlık çıkıyoruz. Neyse, beni görebiliyor musunuz? <laughs> Heh, şimdi aydınlandı. Oyun alanına geldik. Avenue'ya, o büyük oyun alanına geldik. Naz ta kaç ay önce geldi buraya? Evet, içeri girdik. Nas'a çorap aldık. Ben de kendime çorap aldım. Çünkü çorapsız girilmiyormuş. Biz gelmeyeli <laughs> unutmuşuz. O yüzden çorap satılıyordu burada. Tamam, buradan çık anneciğim. Oraya gel. Gel seni çıkartayım. Gel. Ve tek ebeveyn eşliğinde giriliyormuş artık. Eskiden anne baba girebiliyordu. Artık sadece ya anne ya baba. Tamam, hadi gel. Buranın üst katı da var. Tabii biz şu anda daha ilk girişteki şu alanda oynuyoruz. Burası daha çok hani daha ufak bebekler için. Üst kat biraz daha büyükler için. <laughs> Naz da en çok bunu seviyor. Oyun evine gittiğinde de bunda zıplıyor.
Evet, o alandan çıktık şimdi. Yukarı mı çıkalım? Şimdi üst kata çıkıyoruz. <laughs> Naz, gel merdivenden çık anneciğim. <laughs> Tutundun mu? Tutun. Evet. Bir. Say bakalım. Hayır, tutun, tutun. Ama tutun oradan. Evet. Sakın bırakma, tutun. <laughs> Bravo. Bravo, evet, bravo. Bekleyeyim mi? Tamam, bekliyorum ben seni. Hadi gel. <laughs> Evet. Naz, bu hangi renk? Pembe. Naz pembeye bindi. Naz. Evet, hadi bakalım. <laughs> Tamam. Biz oyun alanından çıktık. Şimdi Tunca'nın yanına geldik. Hokkabaz'a geldik. Hokkabaz'da burada da oyun alanı var. Naz yorulmamış. Şimdi babayla oraya gitti. Ben de kahvenin gelmesini bekliyorum. Değil mi anneciğim? Ayşe uyuyor mu? Naz, anneanneyle dede gitsin mi? Hayır.
Dedeciğim ben çöp atıp geliyorum, tamam mı? Çöp atayım dedeciğim. Tamam tamam tamam. Tamam dedeciğim.
Naz. Naz, dedenin işi varmış, gitsin mi? Ha?
Tamam dedeciğim, gitmiyorum. Gitmiyorum dedeciğim. Yok tamam.
Naz, ben sana yemek ısıtayım mı?
Tamam dedem, tamam gitmiyorum.
Ah dedesi, ah.
Tamam meleğim, gitmiyorum.
Aşk yaşıyorlar. <laughs> Oturuşa bak, gidecek diye. Baba, hatırlıyor musun? Ben de seninle uyuyunca böyle koluna yapışıyordum gidersin diye.
Ahtapot gibi sarılıyordum.
<laughs>
Annen de aynısını yapıyordu dedeciğim. Ne oldu aşkım?
Uyurken yanımdan gitmesin diye koluna sarılıyordum babamın. Ne oldu?
Getir gözlüğümü dedeciğim bana.
Uykum geldi. Saatlerimiz gece 2:30. Ben vlogumu editledim. Şimdi yüklemeye bıraktım. Sabah çoktan yüklenmiş olur. En son annemler varken vlog çekiyordum. Annemle babam geldi. Tunca berbere gitti. İşte o sırada annemle babam geldi. Bir saat oturdular. Sonra gittiler. Babam maç izleyecekmiş. Zaten Nas'ın da artık uykusu gelmişti. Annemler gittikten sonra da Nas zaten yattı, uyudu. Sonra Tunca geldi. Acıkmıştık. Dışarıdan gelirken çiğ köfte almış sağ olsun. Bu arada LC'ye uğradım bugün AVM'de. Oradan bir tane beyaz bir atlet almıştım. Eski vloglarımda göstermiştim, belki hatırlarsınız. Çok sevdim onu. Çok hoşuma gitti. Bir tane daha alayım dedim. Ama bugün gittiğimde kıyafetlerin yeri değişmiş. O yüzden ara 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 bulamadım. Neyse ben de o etiketindeki koduyla uygulamadan bakacağım. Uygulamadan sipariş veririm. Çünkü tatile gittiğimde de yanımda götürmek istiyorum. Çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Neler aldım? Şöyle bir tane plaj havlusu aldım. Şu siyah bluzdan aldım. Bir dakika göstereyim. Şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şöyle sıfır kol V yaka siyah bir bluz aldım. Gene siyahtan vazgeçmedim. Sonrasında <laughs> Tuncay'a da aldım. Tuncay'a da şöyle siyah atlet aldım. Şu şekilde. Neyse, aldıklarım bu kadar. Başka da bir şey almadım. Aslında alışveriş yapmak istedim. Yani birkaç tane şort almak istedim. Askılı, hani tatil için askılı birkaç tane daha bluz almak istedim. Nas'la alışveriş yapmak çok zor. Çok çok zor. O yüzden dedim ki ben de internetten sipariş veririm. Yani aslında ben de mağazalarda böyle saatlerce dolaşmayı pek fazla sevmiyorum. Ben de sıkılıyorum. Yani Nas'ın sıkılması çok doğal. Zaten onun alanı değil orası. Yani sıkılmasına hak veriyorum kesinlikle. Neyse ben de dedim ki internetten sipariş veririm. Öyle internetten bir tane kot şort sipariş verdim. Bakalım nasıl gelecek bilmiyorum. İşte plaj havlusu falan aldım. Sonrasında Tuncay'a terlik aldık. Plaj terliği aldık. Başka ne aldım hatırlamıyorum. O zaman bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten bir heyecanla 100.000 aboneyi artık görmek istiyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.